Selamlar değerli dostlar. Oppo'da Akbank mobil uygulamasına uygulama kilidini, yani giriş şifresini, parolasını nasıl ekleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Telefonumuz ayarlardayken burada güvenlik ve gizlilik. Daha sonra aşağı kaydırdığımızda özel özelliklerden uygulama kilidini seçeceğiz. Daha önceden ben burada şifre oluşturduğum için hemen giriş yapıyorum. Burada uygulama kilidine geldiğimizde ise şu anda sizde bu şekilde kapalıysa ve daha önce parola oluşturmadıysanız açtığınızda ilk olarak parola oluşturacaksınız. Sayı veya desen olarak. Daha sonra şifrenizi unutmanız dahilinde bir kurtarma e-postası ekleyebiliyorsunuz erişmek için şifreye tekrar veya güvenlik sorusu ekleyebiliyorsunuz. Dilediğinizi yapabilirsiniz. Daha sonra burada Akbank uygulamasındaki tiki açtıktan sonra artık Akbank uygulamasına her giriş yaptığımızda eklemiş olduğumuz şifreyle, parolayla artık giriş yapabileceğiz. Tekrar kapatırsanız da tekrar eski haline, normale dönmüş olur. Bu şekilde Akbank mobil uygulamasında Oppo'da uygulama kilidi ekleyebiliyorsunuz. Giriş şifresi, parolası ekleyebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım olursa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Umarım videomuz yararlı olmuştur, işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.